Evet. Bu gördüğünüz gülü özellikle bu köşeye aldım. Evimin hemen girişindeki köşe. Bu da fenerimiz şurada dursun hele. Bir yerde dursun. Bu gülü ben özellikle bu köşe için aldım. Bu klasik pembe bahçe gülü. Gül pembesi diye bir şey var ya. Bu gül işte o pembe gülden. Bir gün açmış halinde size gösteririm. Ben çocukken babamdan oje istiyorum. Orta 1, orta 2, belki orta 3 sınıftayım. Bir süre önce almadı, direndi direndi. Sonra dedim ki baba filanca kızına almış. Ama ben çalışkanım. Ben hiç mi hak etmiyorum? Üstelik o tembel dedim. Babam da gitmişti bana o bahçelerde açan, güzel koku veren bahçe gülü vardır ya, pembe, koyu pembe, gül pembe. Ondan bir oje almıştı. Onun için şimdi o ojeden görünce içim bir cız eder.
Hatta özellikle ojeden aldım. Bazen sürerim. Hep babamı hatırlarım. O pembe benim için özeldir. O yüzden bu pembeyi de o sebepten seçtim. Babamı hatırlattığı için seçtim. Buraların patatesi neden meşhur görüyor musunuz? Helva gibi toprak derler ya. Helva gibi. Bence yeter. Pembe gül. Gelenimizi gidenimizi karşılasın. Oho, hadi hadi kökünü oynatmadan çıkarayım. Evet. Birazcık oynattık ama inşallah zarar vermemişizdir. Kızım bir kova hemen bir su getirsene. Şeyden doldur, yalaktan doldur. Şuraya azıcık bir su verelim hemen. Dibine. Çabuk ol bir tane. Keşke suyumuzu hazır basarmışız. İnsanın doğasında var yaşadığı yeri güzelleştirmek. Aman Ceko'yla geliyorlar. Cekoş'um. Cekoş'u kışın köyün öbür ucundaki köpekler boğmuşlar. Ceko bu sene çok halsiz, çok dermansız. Zaten yaşlı da. Gel tatlım gel, gel. Gel bir tanem gel, yaklaş. Azıcık yaklaş. Cekoş bak bak. Cekoş bak bak. Bak. Canım sen tozlara belenmişsin be. Tozlu Cekoş olmuşsun.
Getirdim suyu.
Ablası sen Cekoş'a getir mama versene. İzledim bazı şeylerde. Videolarda diyorlar ki çiçeğin dibine önce bir su verin.
Su bir şey değil gel.
Biraz daha sıkıştırayım ben bunu. Kızım içeriden de su getirir misin anneciğim? Evet.
Tabii.
Hava almasın ki kökler tutsun. Çıkarırken biraz zorlanınca sanırım kökü oynattım galiba. Hadi hayırlı uğurlu ol. Sevgili güzel gül. Evimizi güzelleştir, bahçemizi. Cekoş. Gel bir tane. Ablası da Cekoş'a mama getirecek şimdi. He mi kuşum? Mi tatlım benim? Evet.
Paralarımız suyumuzu da döküyoruz. Su getirdin mi? Aferin sana benim güzel kızım. Çok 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 teşekkür ederim anneciğim. Bu işte. Tamam. Umarım bir sorun çıkarmadan gülüm pembe pembe açar. Ama açar. Benim içim rahat. O tuttu. Görüşürüz. Öyle mi? O be, dünya varmış.
Hı. Anne.
Efendim.
Galiba emin değilim, kene görüyorum.
Gerçek mi?
Emin değilim.
Hızlı mı yürüyor?
Evet çok. Gel. Yolumu kestim ben onu.
Şu gördüğünüz ne biliyor musunuz? Bir kenenin şeklinden öldürdüğüm, nasıl bir telaşla öldürdüğümü tahmin bile edemezsiniz. O üstündeki görüntüye bakar mısınız? O küçücük kafasına 8 tane ayakları tabii ölünce büzüştüler. Görüyor musunuz keneyi, kafası? Daha fazla yakınlaştıramıyorum. Bu keneden sonra sevgili bostancılar moralimiz bozuldu. O yüzden şimdilik yayını bitiriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.